İsrail'in efsanevi Mossad'ı varken İran'ın o kadim Haşhaşileri günümüzde hangi formda varlık gösteriyor olabilir? Bu soru Orta Doğu'nun derin sırlarına merak duyanları düşündürüyor. Yüzyılın korkulan suikastçıları, Haşhaşiler, Hasan Sabbah liderliğinde bölgeyi titreten bir güçtü. Onların yöntemleri tarihe karıştı. Peki ya şimdi İran'ın VEVAK ve D M O gibi modern istihbarat yapıları var. Ancak Mossad'ın İran içindeki iddia edilen operasyonları akıllara başka sorular getiriyor. Acaba modern İran istihbaratı, Haşhaşilerin mirasını farklı bir biçimde mi taşıyor, yoksa bu sadece bir komplo teorisi mi? Bölgedeki bu savaşın gerçek yüzü ne? Bu karmaşık denklemde sizin gördüğünüz ne? İran'ın gizli eli hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım, bilgiyi paylaşalım. Bu tarz gizemli, merak uyandırıcı, kanıtlanmış ya da kanıtlanamamış, çarpıcı mini bilgiler ilginizi çekiyorsa beni takip edip kanalımdaki diğer içeriklere göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.